Değerli arkadaşlar, Yalnızca İsa programına devam ediyoruz. Bugün Matta'nın 15. bölümüne kadar geldik ve şimdiye kadar İsa pek çok açıdan kim olduğunu gösterdi, kanıtladı yaptığı mucizeler aracılığıyla. Ama sürekli olarak karşısına dikilen bir grup insan vardı. Bunlar din bilginleri, özellikle Ferisiler. Sürekli olarak onunla tartışmak istiyorlardı. Aslında ona saygı duyuyorlardı. Yani pak hayatı olsun, kutsal kitaba bağlılığı olsun, her açıdan onu takdir ediyorlardı. Ama bir konuda hep ondan şikayetçiydiler. O da neydi? Geleneklerine uymuyordu. Örf adetlerine, yani dini bakımından uymuyordu. Bu çok zorlarına gidiyordu. Yine 15. bölümde bunu tekrar görebiliyoruz ve İsa yine din bilginleriyle böyle karşı karşıya kalıyor ve ona şu soruyu soruyorlar. Öğrencilerin neden atalarımızın töresini çiğniyor? Yemekten önce ellerini yıkamıyorlar. Tabii ki bunu hijyenik açısından söylemiyorlar. Yani temizlik bakımından elbette ki herkes ellerini yıkar ama onların bahsettiği abdest dini bir ritüeldi. Hani abdest İslamiyet'ten çok eski, Yahudilikten gelen bir ritüel, bir örf, bir adettir. Ve onlar özellikle belirli bir kurallar uyarınca ellerini, kollarını yıkarlardı, yüzlerini yıkarlardı. Hatta boydan abdest alırlardı özellikle tapınağa çıkmadan önce. Ve burada yemekten önce özel bu geleneklere uygun bir şekilde yapmaları gerekiyordu. Ama İsa ve öğrencileri bunu yapmıyordu. Elbette ki yani genel temizlik adına gerekeni yaparlardı ama Ferislerin örf adetlerine, törelerine uymuyorlardı. Ve İsa burada ne diyor? İsa onlara biraz da sert bir yanıt veriyor. Ya siz neden töreniz uğruna Tanrı buyruğunu çiğniyorsunuz? Yani çok ilginç. Hani Ferisiler İsa'nın törelerine uymalarını istiyordu. Ve İsa ise diyor ki aslında siz törelerinizden, yani Tanrı'nın buyruklarından çok törelerinizi el üstünde tutuyorsunuz. Farkında değil misiniz? Yani Tanrı'nın buyruklarından çok törelerinize değer veriyorsunuz. Ona bağlı kalıyorsunuz. Ve şimdi birkaç tane örnek vermeye başlıyor İsa. Diyor ki annene babana saygı göstereceksiniz diyen bir buyruk vardı eski antlaşmada. Ama Ferisiler ne yaptılar? Tabii ki anne babaya saygıdan ötürü yeri geldiğinde onlara destek vermek lazım. Maddi manevi her yönden onları desteklemek gerekiyor. Ama Ferisiler biraz da <laughs> bunu yani yapmamak için bahane üretmeye başladılar. Nasıl bir bahane? Şöyle bir öğreti, şöyle bir töre geliştirdiler. Yani eğer bir insan varını yoğunu Tanrı'ya adarsa, bu Tanrı'ya kurban olmuştur derse ki aynen kurban sözünü kullanırlardı. Kurban eski Aramice, İbranice bir söz aslında. Kurbandır Tanrı'ya.
Dedikten sonra varından yoğundan ailesine, babasına, annesinden basit olarak bir şey vermesine gerek yoktu. Çok ilginç. Çok aslında yani yanlış bir durum aslında. Yani doğal sorumluluklarını yerine getirmemek için, ailelerini desteklememek için böyle bir kaçamak uyarladılar. Yani böyle bir yol buldular. Bu Tanrı'ya kurban olmuştur, sana veremem tarzından bazı şeyler yapıyorlardı ve İsa onları bu konuda eleştiriyor. Diyor ki bakın, siz böyle kurallar üreterek Tanrı'nın esas buyruğunu çiğniyorsunuz. Tanrı'nın esas buyruğu nedir? Annene, babana saygı duyacaksın. Saygının bir parçası da destekleyeceksin demek. Ama onlar bunu yapmamak için daha başka yollar ürettiler. Ey ikiyüzlüler diyor İsa. Ağır bir kelime kullanıyor. Ey ikiyüzlüler, yasanın sizinle ilgili şu peygamberlik sözü ne kadar yerindedir. Bu halk dudaklarıyla beni sayar ama yürekleri benden uzak diyor. Bana boşuna taparlar çünkü öğrettikleri sadece insan buyruklarıdır. Yani İsa'nın Ferisilerle olan davası buydu aslında. Tamam, töreleriniz olabilir, örf adetleriniz olabilir ama bunları asla Tanrı'nın buyruklarının üstüne koymayacaksınız. Günümüzde benzer sorunlar vardır. Tanrı'nın buyrukları bellidir. Musa'nın yasasından, ezelden beri bilinen yasalar bunlardır. Ama biz ne yapıyoruz? Onlara uymamak için bazen dolaylı yoldan daha başka kaideler, kurallar, prensipler üretiyoruz. Ki bunlar sayesinde biz hani esasları yapmak zorunda kalmıyoruz. Ve bu İsa Mesih'in kesinlikle zoruna gitmişti. Dedi ki sizin bu örf ve adetleriniz, töreleriniz ne yazık ki Tanrı'nın artık buyruklarına ağır basmaya başladı. Bu doğru değildir. İsa Mesih'in derdi buydu aslında. Diyor ki töreniz uğruna Tanrı'nın sözünü geçersiz kılıyorsunuz. Çok kötü, çok kötü. Ve insanlar günümüzde de benzer şekilde yapabiliyor. Yani insanlara, halka yönelirken birçok kayde, kural, bu haramdır, bu halaldır, bunu yapmaman lazım, şunu şöyle yapman, örtünmen lazım, kapanman lazım. Bir sürü kaideler, kurallar. Ama gelelim Tanrı'nın sözlerinde, Tanrı'nın kelamında bunlar yazıyor mu? Çoğu hiç yazmıyor. Bunlar insanların ürettiği dini ritüeller. Ama bizler esas Tanrı'nın sözüne bağlı olmamız gerekiyor. Bununla ilgili bir örnek daha ortaya çıkıyor. Şöyle devam ediyor. İsa halkı yanına çağırıp onlara dinleyin ve şunu belleyin dedi. Ağzından giren şey insanı kirletmez. İnsanı kirleten ağzından çıkandır diyor.
Yahudilerin de yemek, içecekle ilgili birçok kaideleri, kuralları da vardır. Yani ellerini yıkaman, abdest alıp yemen gerekiyor başta. Belirli bazı yemeklerden, içeceklerden kaçınman gerekiyor vesaire. Bu uzun listeleri oluşturmuşlar. Günümüzdeki insanların yaptığı gibi. Ama İsa diyor ki bir dakika arkadaşlar, insanı kirleten bu ağızdan içeri giren mi yoksa yürekten dışarı çıkan mı? Ağızdan içeri giren sadece yiyecektir. Onun bir günahı yoktur. Ama yürekten dışarı çıkan esas orada kötü niyetler, kötü düşünceler vesaire var. O yüzden tabii ki Ferisler buna alınıyorlar ve zorlarına gidiyor. Ama İsa diyor ki bırakın onları. Çünkü onlar ne diyor? Kör kılavuzdurlar. Diyor ki eğer kör köre kılavuzluk ederse ikisi de çukura düşer. Ve günümüzde de öyledir. Birçok insan işte din bilginleri, günümüzdeki din bilginleri ardından gidiyor. Dediklerini tane tane yerine getiriyor. Yani resmen onlara bağlı kalıyor. Onlara tapıyor neredeyse. Ve Tanrı'nın buyruklarını geride bırakıyorlar. İsa diyor ki kör bir kılavuzun arkasına gidersen sen de kör olmuşsundur. Onunla beraber çukura düşersin. Sonra İsa şöyle devam ediyor. Siz de mi hala anlamıyorsunuz diye sordu İsa. Ağza giren her şey mideye indiğini, oradan da helaya atıldığını bilmiyor musunuz? Evet. Ağza giren şeyin etik bir değeri yoktur. İyi ya da kötü bir yanı yoktur. Ne var ki ağızdan çıkan yürekten kaynaklanır. İnsanı kirleten de budur. İnsanın hayatını yanlış yola yönlendiren, başkalarının kalbini kıran, esas zarar veren yürekten gelen şeylerdir. Ağzımızdan indirdiğimiz yemekler değil. Devam ediyor İsa. Çünkü kötü düşünceler, cinayet, zina, fuhuş, hırsızlık, yalan yere tanıklık ve iftira hep yürekten kaynaklanır. İnsanı kirleten bunlardır. Yıkanmamış ellerle yemek yemek insanı kirletmez diyor. Buradan aslında yola çıkarak önemli bir prensip öğreniyoruz. Eskiden beri Yahudilerin belirli bazı kaideleri vardı. Bazı yemekleri yemiyorlardı. Mesela en basit olarak domuz etini yemiyorlardı. Bunun yanında daha başka başka etler de vardı ama günümüzde Müslümanlar da domuz etinden kaçınıyorlar. Korkuyorlar neredeyse. Sorarsanız insanlara neden domuz eti haramdır? Ya işte domuz kirli bir hayvandır. Domuzun etini yiyen hastalanır. Domuz kendi işte dişkisini yiyor. Tavuklar da yiyor.
Diğer hayvanlar da onun kadar kirlidir ve aslında insanı hasta etmiyor. Dünyada binlerce, milyonlarca insan etini yiyip de gayet güzel bir şekilde yaşayabiliyorlar. Aslında domuz etinin haram olması buna dayalı değildir. Domuz etinin haram olması aslında Rabbin sözüne dayanıyor. Çok eskiden Tanrı Yahudi halkına böyle bir yasak koymuştur. İslam bunu Yahudilerden öğrenmiştir. Yahudilere peki neden yasak kılınmıştır? Kirli olduğundan, işte kötü olduğundan değil aslında. Tanrı'nın orada amacı şu, bunu eski antlaşmada görebiliyoruz. İsrail halkını, Yahudileri Firavun'un ellerinden kurtardığı zaman bunlar pagan yani putperest halkların arasında dağıldılar ve aralarında ki kutsallığı korumaları adına Rab ne yaptı? O halkının kutsiyetini korumak için dedi ki siz diğer bu uluslarla oturup kalkmayacaksınız. Onlardan kız alıp vermeyeceksiniz. Onlarla birlik içinde olmayacaksınız. Yoksa onlara uyar ve putlarına taparsınız. O yüzden Rab ne yaptı? Basit bir şekilde onları diğer uluslardan ayırmak için sofralarını ayırdı. Yani diğer uluslarda yaygın olan bazı etlerini yasakladı. En basit olarak domuz etini. Dedi ki siz domuz etini yemeyeceksiniz. Neden? Diğer putperest uluslarla oturup kalkmasınlar diye Rab böyle bir set çekti. Ve bu yüzdendir ki günümüze kadar Yahudiler halen de yemiyor. Ama ilginçtir ki İsa burada ne diyor? Esas onun etik bir değeri yoktur. Ahlak babında onun bir zararı yoktu. Domuz etini yedin mi yemedin mi insanın yüreğini kirletmez. Sadece mideye iniyor, çıkıyor öbür. Ama gerçekten yüreği kirleten kötü düşünceler. Yani ağızdan giren değil, kulaktan, gözden içeri aldığımız yanlış şeyler ve bunları başkalara aktardığımız zaman biz günah işlemiş oluyoruz. Böylece mesela Markos 7. bölüm aynen bu sözlerle ilgili olarak Markos şu cümleyi ekler. Markos 7 ve 19. ayetin sonu diyor ki İsa bu sözlerle bütün yiyeceklerin temiz olduğunu bildirmiş oldu. Yani bu yüzdendir ki bizler Mesih imanlısı olarak böyle takıntılı değiliz. Şu etler yenilmez, şunlar yenilir, böyle yıkanmak lazım, örf ve adet, töreler bunlar ikinci planda her zaman için. İnsanlar ister yiyebilir, isterseler yiyebilir, istemeseler yemeyebilir, sorun değil. Ama önemli olan, esas olan yüreğimizin gerçekten ruhsal hali. Bizim Tanrı ile olan bağlantımız. Yoksa ne yedik, ne içtik bunlar yüreğimizi etkilemez. Bunlar hiçbir şekilde bizi ruhsal olarak kirletmez. Önemli olan kalben temiz olmak, Rab'be bağlı olmak, yürekten ona tapınmak ve onun dediklerini uygulamaktır.